Merhaba Kaptan Tarım izleyicileri. Size şu anda tropikal pikan cevizi hakkında kısa bilgiler vereceğim. Aynı zamanda bu sene yeni yapmış olduğumuz, iki bin on sekiz yılında yapmış olduğumuz hasatlarımızdan görüntüler göstereceğim. Şurada e, arkadaşım yardımcı olursa e, bu bizim yapmış olduğumuz, e, ürettiğimiz cevizlerin isimleri yazılıyor. Öncelikle birinci sırada Mahan cinsi cevizimiz var. Mahan cinsi cevizimiz kalibrasyon olarak diğer cevizlere göre büyük olan bir ceviz türüdür. Şu şekilde görüyorsunuz. Avucuma aldığım zaman büyüklüğünü göreceksiniz. Burada söbü bir yapıya sahiptir. Özellikle bu cevizimiz. Ee, iç oranında gördüğünüz gibi meyvelerini burada görüyorsunuz açılmış şekilde. Meyveleri de büyüktür. Pikan cevizleri içerisinde en büyük meyveyi yapan cevizlerden bir tanesi Mahan türü cevizlerimizdir. Bakımları çok iyi yapıldığı takdirde tamamen iç kısmını doldurur. Bazen eksik bakım, mesela sulamayla ilgili eksiklikler olursa bakın şurada uç bölgesinde hafif bir e, kıvrışma görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlarımız sulamayı biraz eksik yapmışlar. Biraz da gübrelemede eksiklik var. Ama kalibrasyonları çok iyidir ve şu anda e, dünyada en çok gideri olan cevizlerden bir tanesidir. Diğer cevizimiz biraz daha tombul olmakla birlikte Georgetown dediğimiz, arka arasında Koçtav olarak da geçen ceviz türümüzdür. Doluluk oranı çok fazladır bu cevizimizin özellikle. Bu ceviz biraz daha diğer cevizimize göre şöyle bakarsanız daha tombul olan cevizlerimizdendir. Yuvarlak cinsi olan cevizlerimizdendir. İç aralık olarak görüyorsunuz içlerin çık- çıkışlarını. E, cevizler beyazdır. İç doluluk oranları çok yüksektir. Bakın şu şekilde. Kabuktan çıkması da çok kolaydır. Asıldığınız takdirde direkt kabuğundan çıkabilir. Yine burada arkadaşlarımız kırmışlar. Bakın görüyorsunuz. Cevizlerin içleri çok parlak. Yağ oranı çok yüksektir diğer cevizlere göre. Aldığınız zaman kabuk yapısı çok, bakın çok incedir. Tırnağınızla fındık kabuğu gibi bu cevizimizi bu şekilde soyarak gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Bakın orta bölüm şekillerini de görüyorsunuz. Pırıl pırıl çok güzel bir verime sahip olan bir ceviz türüdür. Şurada iç kabuğunu da aldığımız zaman Georgetown türü gerçekten tavsiye ettiğimiz türlerden bir tanesidir. Yine ona keza Wichita türümüz vardır. Wichita türümüz diğer cevizlerden kalibrasyon olarak bir kalibre daha küçüktür. Ee, biraz daha parlak yapıya sahiptir. Beyaz ve düz yapıya sahiptir. Ee, gördüğünüz gibi örneklerini şurada göstereyim size. Beyaz olarak daha çok biraz tombul ve beyaz renkte olan cevizimizdir. İçi bakın şöyle göstereyim. Daha beyaz diğer cevizlere göre. Şurada iç aralığını Wichita'nın görüyorsunuz. Wichita'da e, soğuk bölümlerde de özellikle çok güzel verim yapabilme özelliğine sahip olan bir ceviz türümüzdür Wichita türü cevizimiz. Daha sonra da genel olarak tozlucu olarak kullandığımız Western türü cevizlerimize geliyoruz. Western türü cevizlerimizin özelliği Üzerlerinin çizgili olmasıdır. Bakın şu şekilde görüyorsunuz. Üzerlerinde çizgiler vardır. Siyah siyah gördüğünüz gibi. Cevizin üzerinde siyah çizgilerden belli olur. Biraz daha diğerlerine göre söbürür. Biraz daha kalibrasyon olarak küçüktür. Ama diğer Wichita, Koçtan ve Mahan cinsi cevizlerimizin tamamını tozlama etkisine sahiptir. Tozlayıcı olarak da genel olarak biz Wichita, Western türü cevizlerimizi tavsiye ediyoruz. Bakın Western türünde de yine kabuktan çıkımı şu şekilde rahatlıkla çektiğiniz zaman kabuktan çıkabiliyor. Yine burada bakın beyaz ve bunların tamamı tozlayıcı da olmasına rağmen ürün vermektedir. Kaptan Tarım firması olarak biz müşterilerimize istekler ve talepleri doğrultusunda kilo ile satış yapabilmekteyiz. Ee, kendi ürünlerimizden, ürettiğimiz bahçelerimizden, anaç bahçelerimizden ürün satışlarımızı yapabiliyoruz. Aynı zamanda Tarım Bakanlığı'nın şurada gördüğünüz gibi bütün hepsi için sertifikaları, Koçtanlar ve e, Westernler, Wichita ve Mahan için gördüğünüz gibi Tarım Bakanlığı'ndan sertifikası iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılı için sertifikaları alınmıştır. Kaptan Tarım'dan garantili bir şekilde bu fidanlarımıza sahip olabilirsiniz. Meyve siparişlerinizi bekliyoruz. Meyve siparişlerinizi şu anda şu tarihte verebilirsiniz. Normalde Kasım ayının sonundayız. Fidan siparişlerinizi de yılbaşı itibariyle sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan vermenizi rica ediyoruz. Kaptan Tarım izleyicileri, hepinize teşekkür ediyor ve siparişlerinizi bekliyoruz.